Oldu. Hoş geldiniz. İkincisini
Arguvan yöresinden bir ay doğar ilk akşamdan geceden.
Doğar ilk akşamdan geceden, neylem neylem geceden. Şavkı vurur pencereden bacadan, dağlar kışımış, yolculuk üşümüş, nasıl dağlar harabi, açma yarami, perişanım ben.
Üşümüş nasıl elemden. Bir güzelin
Merhaba, ben avukat Neşe Nasırlıoğlu. Ee, bir buçuk yıldır Resen Ritim Topluluğu'nda bendir, erbane, çeşitli ritim aletleri çalıyorum. Ee, normalde avukatım. Ee, Resen Ritim Topluluğu bilindiği üzere e, Kayseri Adliyesi personeli tarafından oluşturulmuş zabıt katipleri, yazı işleri müdürleri, mübaşirler, infaz koruma memurları e, tarafından oluşturulmuş bir grup. Yani bizler de dışarıdan avukatlar, avukat katipleri yahut işte cezaevinde e, el işi öğretmenliği yapan arkadaşlar olarak bu gruba dahil olduk. E, iki yıla yakın bir süredir çalışmalarımız devam ediyor. Bugün de herhalde beşinci altıncı konserimizi veriyoruz. Çalışmalarda çok eğleniyoruz çünkü işimiz çok stresli bir iş. E, yani o işin yükünden e, biraz işte mesai sonraları e, müzikle, ritimle e, en azından enerjimizi atıyoruz ve tabii kendimizi de geliştiriyoruz. İki yılda yani çok büyük bir mesafede kat ettik. Tanışmam, yani grup zaten kurmuştu. Ben daha sonradan dahil oldum ama zabıt katibi arkadaşların müziğe ilgim olduğunu e, duyduklarında bizim böyle bir grubumuz var, dahil olmak ister misin e, diyerek çağırdıkları e, bir şekilde dahil oldum. Daha sonra da çalışmalara gide gele hem kendimi geliştirdim hem e, grubun da bir parçası haline geldim.
Merhabalar, İnfaz Koruma Memuru Ömer Faruk Kevenci ben. Gruba biraz geç katılmış bir üyeyim ben aslında. Ama katıldığımda beni çok iyi sahiplendiler. Müzik bilgimin olmamasına rağmen bir anda kendimi müziğin doğasına kaptırdım. Grup o kadar eğlenceli ki mesaiden sonra koşarak gelmeye başladı. Şu anda da çok iyi kademelere geldiğimizi düşünüyorum.